Fulya abla da aradılar, açtıydı en son. Onun dışında herkes okey zaten.
Ha, geliyor mu? Hadi bakalım.
Laz, Alperen Tekin bir de tek işini bekleyeceğiz.
Laz tuvaletteymiş. Kakasını yapıyormuş kardeşim benim. Mafya'yı izledin mi?
Tek işi bitsin. Çok ciddi bir kısmını izledim.
Ne kadar izledin? 5 dakika mı izledin?
<laughs> Tamam. Tamam. Yo, oğlum chat'teydim ya zaten, görmedin mi?
Ta chatte gördün de ara ara mı geliyorsun, izliyor mu diye merak ettim ya.
Sürekli izliyorum ya. Bir yerde ara ara gittim işte, hani onunla bununla uğraşıyordum. Kalktım da bayağı bir vardım yani.
Ha, bence kötü değil ya.
Temel hatlarıyla takip ettim. Sunumlarını beğendim. Şeylerini tam görmedim ama hikayesini ne kadar
Bak
Selamünaleyküm.
güzel bilmiyorum ama hoş geldin ablacığım.
aleykümselam. Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Sunumunu beğendim.
Hikaye kısmını güzel yapmışlar bence. Yani bu oyunu bayağı hikaye tadında seveceğim gibi duruyor benim açımdan.
Hı hı.
Hikayesi güzel olacak gibi. Ama sanki böyle nasıl diyeyim sana şimdi 2025 yılında Mafya gibi bir oyunun çıkardığı bir oyunun mekaniklerinde değil gibi. Anladın mı?
Onu bilmiyorum. Ben şimdi Mafya'nın önceki oyunları da beni çok çekmiyordu.
Ha.
Normalde o konsept beni çok çeken bir konsept. O yüzden izledim zaten. Normalde oynardım.
Aha.
<laughs> Ama şeyi güzel yani. Sunumu, grafikleri falan filan tatlıydı yani. Şimdi onu bir de mafya bilenlerden dinlemek lazım da.
Güzel güzel. Bence güzel. Bir de tarzını da oturtmuşlar. O mafyanın ilk oyunlarındaki gibi işte haraca gitme. Ondan sonra yarışlar marışlar o tarz şeyleri oturtmuşlar.
Ha.
Güzel olmuş. Abla oynadın mı mafyayı?
Şeyleri oynadım. Öncekileri oynadım da bunu oynamadım.
Bunu oynayacağım mı?
Daha almadım. Oynayacağım tabii.
Oyna oyna abla, kesin oyna, güzel ya.
Sen de böyle yanda açıkta böyle kafamı şey yapmıyordum, çevirmiyordum o tarafa.
Acelen yoksa. Ha. Ya, arada şey yaparsan, biraz beklersen zaten acelen yoksa 2-3 güne tam yaması da çıkar. Gerçi bu yama da kötü değil de. Bu makine çevirisi. Bu arada makine çevirisine göre bence güzeldi ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç acelem yok.
Ya bence zaten şöyle bir şey var. Bence yavaş yavaş şeyin devri bitiyor. Yama devri bitiyor.
Çevirmenliğin değil mi? Hı hı.
Çünkü zaten yani AI'lar bayağı normal bizden daha iyi yapmaya başladı bu işi yani. Direkt otomatik versin nereye ya?
Bir de zaten bir şey diyeceğim.
Yapsın yani.
Bir heh.
Beyler, bölüyorum. Aşağı gelir misiniz ya? Şey burada mikrofon açılma
Geliyoruz.
Yok kanka.
sıkıntısı var da.
Geliyoruz kankam.
Yani gelin yani hani buraya çıkmayacağız onu söyleyeyim.
Geliyoruz geliyoruz kankam, hadi bakalım.
Hadi bay.
Atla.
Selamun aleyküm ahbaplar.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam.
İyi kanka sen.
İyidir sen.
Dostum sen ne haber?
İyi, ne yapayım ya dostum. 24 saatlik yayındayız.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Oo.
Şu an bir şey yok abla, daha bir şey yok ki. Normal yayın saati şu an yani.
Kaçtasın?
Nasıl erken?
Dur bakayım.
Şu an 8,5 saat oldu.
8'desin.
Ha, 8,5 saat işte.
<laughs>
16 saatim daha var.
Selamlar.
Aleykümselam abicim.
Selam.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
6'da yarra yer.
Ha 6 aynen.
6 mı diyorsun?
Riskli saat 5-6. O bak 6'dan 9'a kadar Mortal Kombat.
6'da bana gelecek diyecek ki abi. Hadi yok mu uyku düzenimiz?
<laughs>
<laughs>
Hadi beraber uyku düzeni yapmadık mı?
Geçin o işleri.
<laughs> Yarısında uyuyacak sonra.
<laughs>
Uyumayacağım ama ben uyumam. Eşlik etmek isteyen varsa her türlü başım gözüm üstüne.
Aynen. Hemen ekrana Braum'la çalıda uyuduğu klip gelsin.
Yok Allah razı olsun.
Beni bir gün uyanık tutup uyku düzeni için LoL'de uyuyakaldı.
Arkadaşlar onun klibi yok ki. Onun klibi yok. Onun bir...
Oğlum sen hata yapmışsın. Onu her 24 saatte bir saat düşüreceksin oğlum onu.
Var.
23, 22, 21.
Heh, taktiği budur.
Geçmişten hatırla onları.
Bir şey diyeceğim ama bizim 48 saat uyumamışlığımız var.
Demez abi ne bileyim.
Hatırlasanıza uyku düzeni yapacağız diye Rust oynayıp 24 saat oynayacaktık.
Ama bak onda Rust oynadık.
48'e çıktık.
Evet onda Rust oynadık. Orada bir de iyi çatışıyorduk. Harbi uyumadı kimse, oynadık.
Oğlum çok güzeldi ya.
Evet o güzeldi. Orada akıyordu.
Ne güzeldi abla ya. Hepimizin şeyi bozuldu, psikolojisi bozuldu. Ben
Hayır hayır, bozuldu bozuldu ama eğlenceliydi yani. 24 saat uyku düzeni yapacağız diye iyice bozduk, anladın mı?
Ha güzeldi la. Evet ben eğlenmiştim bu arada.
Çok enteresandı.
Ha, onda şey olmuştu değil mi yanlış hatırlamıyorsam?
Hayır, oyun.
İşte bizim belamızı sikmişti o karşımızdaki bebeler. Sonra köle olmuştuk.
Oğlum neydi neydi?
Yayıncının tekine gittik.
Ne?
Türk bir yayıncı vardı. Sonra onun kölesi olmadık mı orada işte?
Evet evet evet. Evet
<laughs>
Evet.
evet, kölesi olduk.
İltica ettik adamı.
<laughs> Bize bir şeyler verdiler de onlarla şey.
Ulan ya.
Ama adamlar mahvetmişti bizi ya.
O Rust zamanlarından mı bahsediyorsunuz siz?
Ha.
Ha?
Hatırlıyorum, mülteci olmuştuk, hemen Cordiseps komutayı ele almıştı mültecilerin başkanı olarak.
Sonra zaten bir de artistik yaptılar.
Bizi pazarlıyordu o kanada.
Biz onları yok ederiz. Hatırlamıyor musun? Adamlar artistik yapmıştı. Onları da yok ederiz falan.
Yok ederiz falan dediler. Onlar da öldü sonra.
Yine tokatladılar bizi.
O ne klanıydı? Dur, o ne klanıydı bizim ağzımıza?
L9 muydu?
L11 mi?
25 miydi?
L11 mi?
20 L11 olabilir bak.
Bir şeydi ya.
L11 mi ne?
Hangi dönem oynadığımız o ya?
Tuğkan hatırlasana, sen uyuyordun uyanıyordun, tamam mı?
Abi 2-3 sene önce ya.
Biz şey yapıyorduk, geliyordun sen iki el ateş ediyordun, sonra ben yatmaya gidiyorum diyordun, gidiyordun.
Rust'a devam ediyorduk.
Ertesi gün biz gene rastaydık.
Ha.
Şeyi hatırlıyor musunuz?
Ha, valla 3 sene geçti ondan
Hatırladın mı o dönemi?
2-3 senesi rahat vardır.
ya.
2-3 senesi rahat vardır.
Bir
<chuckles>
Güzel zamanlardı ya.
kere ben bir tane böyle off-stream seri var, tamam mı? Böyle Rust oynuyorlar off-stream. Ben de sonradan dahil oldum böyle. O güzel base yapmışlar falan işte loot'a çıkıyorlar. Bir tane ekip geldi atışıyorlar da geldi kapının önüne.
Şey diyorsun değil mi? Birilerine laf atmıştın.
Ben de siz burayı raidleyecek kadar adam mısınız lan falan filan laf attım.
<laughs> Eşek kordu.
Yarım saat sonra bir raidlediler orayı.
İçinden geçmiş.
<laughs>
<laughs>
Bak biz daha bezi yeni kurmuşuz.
Peki siz şeyi hatırlıyor musunuz? Dur dur. Siz asıl şunu hatırlıyor musunuz? Yayındaydık. Tuğkan abi ya senin yayında ya benim yayında. Birimizin yayında Rust oynuyorduk.
Yayıncını çekme mi?
Lazona'yı diyecektin değil mi?
Evet.
Lazona'yı diyecektin.
Evet. Fulya ablanın yayını da olabilir. Birinin yayında olduğumuzu hatırlıyorum. Gerizekalılar sonra base'i yaptık yaptık yaptık.
Kapıyı açık unuttu.
Kapıların hepsini bir açık unuttuk. Going deep'i bir yedik, adamlar base'imizi tak diye aldılar. O kadar emek verdiğimiz yeri.
Evet.
<laughs>
Lazona ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Rust olabiliyor böyle şeyler arkadaşlar. Abi Rust mı anladın mı? Her şekilde bir şey
Aynen
Bir dakika, bu
olabiliyor.
kanka.
arada
Bir de diyordu ki ben
Rast bu ya.
yıllar sonra
Ne olacak?
kapıyı açık bırakmadım diye.
12 tane kapıyı açık bırak.
<laughs>
taşlar yerine oturdu. Lazonaa bunu Fulya ablanın yayında olduğumuz için sabote etmek amacıyla yapmış olabilir.
Aa.
Aa doğru lan sen var
Aa. <laughs>
Arkadaşlar.
ya.
O zamanlar bir de düşmanlardı.
Aa. Aa.
Bir de siz chat biliyor musunuz?
Olabilir mi?
Roleplay'de Lazonaa ne dedi abla sana? Ne dedi sana?
Dal yarak.
Var ya. Mert.
Yarrağımın kafası dedim öyle beynimi baskılaya baskılaya. <laughs>
Ama IC IC. O yok.
Bu şey işte fırsat bildiği için o site söyleyemediği şeyi IC'de rol yapıyorum kanka deyip
Ya.
Aynen aynen.
alacak onu.
Ben söylemedim, karakterim söyledi.
<laughs>
<laughs> Ya. Ya işte böyle bir adam bu arkadaşlar. Siz de Lazona'yı masum sanıyorsunuz. Ablası neler diyor şerefsiz. Görüyor musunuz?
<chuckles>
Sadece Lazonaa mı? İşte şey <laughs> falan yapmış.
Bu 24 saatlik yayın şey değil mi? Bütün şeyleri de
Bir 36'ya çekelim onu, o işlere giriyorsun.
Oh, uzun uzun gider gider. <laughs> Giriyor muyuz Codenames'e?
Fulya abla en son kolpadan güldüm gibi geldi ama hadi neyse.
Haydi.
Yok yok vallahi.
Fulya abla bir sinirli güldü, sinirli. Kim kuruyor lobiyi?
Ya bu arada çaktırmayın oğlum. Fulya şu an böyle hey hey Fulya falan diye takılıyor ama 2 haftadır Lazonaa ağzı sıçıyor alttan alttan.
Evet, evet.
Evet.
Kolpadan gülüyor, bir kolpa var.
Arkadaşlar 2 haftadır Fulya abla TeamSpeak'e giriyor ya. Girdiği gibi Lazonaa karşısına geldiği gibi bir fırsatını buldu an Lazonaa diyor ki sen ablana böyle küfür edersin ya, ram kafası dersin falan filan. Direkt lafı sokuyor. Direkt.
Lazonaa sever öyle patavatsızlıkları ya.
Abi estağfurullah ya.
Hemen klibi açalım. Hemen klibi açalım.
Hayır, açın o klibi.
Hayır ya.
Eyvah. Eyvah.
Olursanız ya.
Eyvah.
Abi
Ekrana ver.
Var oğlum, en popülerde ne demek var?
ekrana ver, ekrana ver.
Hemen açıyorum.
Arkadaşlar benim kapım çaldı. Bayağı gelemeyeceğim.
Ha,
<laughs> Abi ne olur onu açmayalım ya.
Ne, Be.
Eyvah eyvah.
Tatlı gözüküyor.
Kanka, dünyanın en iyi klibi.
Ben birkaç kişiden linçlendim o <laughs> görüntü sebebiyle.
Aç aç.
Bir dakika. Evet şu anda açıyorum, bir dakika.
Bir dakika, açarken oda chatine şunu attım. Şunu da açar mısın arkaya? İkisini aynı anda istiyorum.
Bakın burada dolmuş bir Elraenn düşünün.
Buzdolabı sesi mi?
Dolmuş bu adam. İçi dolmuş.
Sende niye böyle bir link var?
Bu ne ya? Ha.
Buzdolabı sesi, buzdolabı sesi. Tamam. Şimdi başlatıyorum. İyi izleyin arkadaşlar. Bu olayı bilmeyenler yoktur diye düşünüyorum ama.
Tatlı gözüküyor çünkü.
Beni sardı valla burada.
Ben 2 günde 10 saat oynadım abi.
Laz'ı sardı, Koray'ı sardı.
Ya, bayağı sardı.
Kolay mı oynaması?
Sen becerebilir misin bilmiyorum abi ya.
Değişir. Zorlu.
<laughs> Sik kafası.
O dönüşe bak. Sol dönüşe bak.
Var.
Sen becerebilir misin bilmiyorum abi ya.
Değişir. Zorlu.
Tukan abinin dönüş çok iyi orada harbi. Direkt hani sağ tık gidiyor, anladın mı? Şöyle dönüyor sağ tık.
Sen becerebilir misin bilmiyorum abi ya.
Değişir. Zorlukları var şimdi yani. Anlaması kolay o açıdan diyorsan tak diye şu an gireceğim desem mesela.
Ben de duymamışım yazı, kafamı anlatmaya devam ediyorum.
Bir el
Batuhan o an banlandığında gülmeye devam ediyor muydun?
Aa, görüntüsü falan da çok eğlenceli.
O ilk başta bak, o nasıl biliyor musun? İlk başta <laughs> O ilk başta gülüyor şu an bak böyle bir <laughs> yapıyor sonra
Fark edenler var.
Sonra suratı bok görmüşe dönüyor.
Bakın göstereyim size.
Gir abi.
Ben de hiç oralı değilmişim gibi bak. <laughs> Chat olmadığı için ben de o kadar rahatsız yayın yapıyorum ki şu an.
Chat'te bir takılmalar, donmalar
Takılma falan yok oğlum. Bende yok chat yani. Hani arada böyle tık tık atıyor o kadar.
Bak orada biri direkt görmüş. Lazonaa gitti demiş bak. SH diye biri görmüş.
<laughs>
Şu an kızardı, gözleri pörtledi lazım.
O hala gülüyor bence şu an. <laughs> Yok, götü kalktı bunların arkadaşlar. Bir şey yok. Ama bak ben O dönem şimdi sadece bunu gördüğün zaman şey hissediyorsun böyle.
Çok iyi ya.
Evet, bu bütün olay buymuş gibi oluyor.
Ne dedi ki çocuk diyorsun ama Orada böyle benim bir birikmişliğim var <laughs> tamam mı? Birkaç kişi üzerinde. Onun patlamasını yaşadım orada yani. O yüzden yoksa. Kaç gün banlı kalmıştın Lazon sen?
Çok gün.
Abi bir haftaya geçti ya.
Yok, götü yok lan, abartma lan.
2 hafta filan herhalde.
3 gün sonra falan <laughs> açtım işte.
<laughs> Yok yok.
Peki o dönemle ilgili bir şey
2 hafta sürdü la.
2 hafta oldu mu?
anlatacağım.
2 hafta.
2 hafta filan sürdü.
2 hafta sürmedi ya.
2 haftaya yakındır.
Yok.
Yakındır.
Sürdü sürdü.
Bir hafta falan ya.
Tuğkan sürdü.
Bak peki o
Ben çime bastım diye belki bir hafta.
Çime bassın diye. Ama tam tersi Lazonaa çime basmak yerine gün boyu böyle bak.
<laughs> Bu arada bir şey anlatacağım.
Eski anlara götüren.
Bu banlı olduğu dönemlerde biz Rust oynuyorduk.
Heh.
Ben, Mert, işte Saysar falan birkaç kişi. Sonra Lazonaa da geldi, tamam mı? Lazona'ya da çağırdık, dedik yazıktır gelsin biz de oynasın. Abi çocuk geliyor. Mert diyor ki sakın onunla konuşmayın. O sürgün edildi. Biz onunla konuşursak yanlış yaparız. Çocuk mikrofon basıyor.
El işaretleri atıyorduk ama.
Mikrofon basıyor. Biz böyle el kol işareti yapıyoruz. Gel takip et.
Rasta böyle, Rasta mesela iletişim kurmuyoruz, Lazonaa böyle yapıyoruz. Gel yapıyoruz elle, Lazonaa bizi takip ediyor beraber. <laughs> Ulan ya.
O yüzden bu klibi ne zaman görse tüyleri diken diken oluyor abi. <laughs> Açmayın bunu diyor. Yok, götü kalktı bunların arkadaşlar.
Bunu kaldıralım mı abi ya?
Bir şey kaldırın bana ne? <laughs> O çocuk bir daha buraya girer.
Oy.
O çocuk.
Hey. Bak sinirlendim yine o dönem. <laughs>
<laughs>
Oy. Görüşürüz Şevval, kendine iyi bak. Hadi.